Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ey Seyyid Muhammed Saki, iman kurtarma zamanı gelmedi mi? El mevtu ye'ti bagteten. Ölüm her an gelip çatabilir. Bu kitaplardan beri olmayana kadar, bu kitapları yakıp yıkmayana kadar imanınız tehlikededir. Başta Seyyid Muhammed Saki ve kendi müritleri, kendi tayfaları. Taassup kurbanı olmayalım. Aman! Ahzab surası ayet altmış altı, altmış yedi, altmış sekize çarpılmayalım. Muhammed surası ayet otuz üçü de gözden geçirelim. Şimdi ey Muhammed Saki, Seyyid Muhammed Saki, bu kitabı çıkıp da haykırıp yakmazsan, yıkmazsan vebal altındasın. Bu kitabın içinde Kur'an'la, sünnetle, ashab-ı kiramla, peygamberle, dört halifeyle, dört mezheple uyuşmayan, bağdaşmayan şeyler var. Ne diyor bir sayfada, Mina altmış altıda? Ve Kur'ani be ayati meger piri harabati bu beşe sezdelelati muridi vi bi de bir kati diyor. Kur'an ayetlerine andolsun tarikatın piri, şeyhi, mürşidi derse lat putuna secde edin, müritler itaat edecek diyor. Ya arkadaş sen müritlere niye bu lat putuna secde edin diyorsun? Hadi sen demiyorsan o zaman bu kitabın içinde bu niye yazıyor? Niye yazıyor? Bu kitapları neden yakıp yıkmıyorsunuz? Bir sayfada başka bir sayfada Şeyh Efendi namazı terk edersen ne yaparsın? Terk ederim diyor. O birisi kerhen terk ederim diyor. Başka bir sayfada Şeyh Taha'ya soruyor Sofi'nin biri. Müritlerden birisi soruyor. Bizim Sofi Allah'ı bir, bir eşek, bir at, bir merkep şeklinde gördü diyor. Ya bu kitap tam bir küfür ya. Ashab-ı kiramdan, tabi'i tabi'inden, dört mezhepten böyle iddialar bulunmuş mu? Ben Allah'a bir at, bir eşek, bir merkep şeklinde gördüm diyen olmuş mu? Seyyid Taha da diyor canım bu söze itibar edilmez. O sofinin cezbe halıdır. Lan desene bu, so bu sofi kafir oldu, mel'un oldu. Allah'ı bir eşek şeklinde sokuyor. Şura surası on biri on bire kafa tutuyor. Leyse kemisli şey'un. Allah'ın eşi benzeri yoktur. Fela tazribu lillahil emsal. Nahl surası ayet yetmiş dörtte okumaz mısınız? Kul huvallahu ahad, ki Allah birdir. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah'ın eşinden ciheti benzeri yok. Nasıl olur da bir Allah bir eşeğe benzetirsiniz ya? Allah'tan korkalım. Seyyid Muhammed Saki'ye diyelim imanın tehlikededir. Bu kitabı çıkıp milletin önünde, ümmetin önünde yakıp yıkmazsan vebal altındasın. Taassup kurbanı olmayalım. Ahzab surası altmış altı, altmış yedi, altmış sekize çarpılmayalım.